Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde kaybolan 8 yaşındaki Narin Güran'ın kaybını programında işleyen gazeteci Didem Arslan Yılmaz, gelen acı haber sonrasında dikkat çeken bir paylaşımda bulundu. Aileyi olayın ikinci gününde canlı yayına çıkaran ve aktardığı bilgiler ile kamuoyunu aydınlatan Didem Arslan, "Aile biliyordu, sustular. Yazıklar olsun" ifadelerini kullandı. Didem Arslan'ın Narin'in ailesini yakından gören bir kişi olarak yaptığı yorum büyük önem taşırken, bugün 3 bakanın da Narin mesajlarında aileye başsağlığı dilememeleri dikkat çekti. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ve son olarak Aile ve Sosyal Hizmet Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'ın mesajlarında aileye başsağlığı dilememeleri cinayetin içinde aile bireylerinden birinin olabileceği şeklinde yorumlandı. Didem Arslan Yılmaz, Narin'in öldürülmesiyle ilgili dikkat çeken bir açıklama yaptı. Narin'in görmemesi gereken bir şey gördüğünü söyledi. İtirafçı Nevzat B.'nin ifadesini canlı yayında açıklayan Didem Arslan Yılmaz cinayet sebebiyle ilgili şu açıklamayı yaptı: "Çok güvendiğim bir haber kaynağımdan öğrendim. Anne ile amca arasında aldığım bilgiye göre bir ilişki var. Narin eve girdiğinde annesi ve amcasını uygunsuz bir şekilde görüyor" ifadelerini kullandı.